Herkese merhabalar sevgili Oyun Psikoloğu kanalı takipçileri. Bugün inceleyeceğimiz ve e, çok nostalji sayılmasa da yedi yıl önceye gideceğimiz Batman Arkham Origins oyununa hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalda daha önce e, Batman Arkham Asylum ve Batman Arkham City oyunlarını incelemiştik. E, Batman Arkham Origins'e de yer vermek istedim kanalda. Bunun en büyük nedeni de Batman'in kökenlerine iniyor olmamız. Yani Batman'in e, Batman olduktan sonraki iki yılı anlattığı bir oyun bu oyun. Bu oyunu e, Rocksteady stüdyoları e, yapmıyor, yapmadı. E, Warner Bros. Hem yapımcılığını hem yayıncılığını üstlendi. Tabi Arkham City ve e, Arkham Asylum oyunundaki çoğu özellik e, ve mekanik bu oyunda da göze çarpıyor.
We need to get down to Shelby Park like right now. The hell for? Penguin's gone crazy or something. Has his guys giving out weapons. That don't sound right at all.
Tabi biraz grafikler iyileştirilmiş.
I thought so too. Trust me.
İşte Gotham her zamankinden <laughs> daha soğuk e, ve aslında benim de çok hoşuma giden bir taraf bu.
But everyone's saying there's nothing shady going on. Except for the part where Penguin's guys are handing out guns. Except for that part.
Ve bazı örneğin şöyle güzel şey, özellikler eklenmiş.
I've got multiple calls available. Sending them out in priority order.
İşte kancayı attığımızda böyle space tuşuna iki kere bastığımızda tekrardan süzülebiliyoruz. <laughs> Adeta Spider-Man gibi Gotham'da, Gotham'da dolanabiliyoruz. Şimdi e, bu oyunda bazı yenilikler var tabii ki. Hiç yenilik yok değil. Bunlardan bahsedecek olursak ilk olarak ben e, bir harita sisteminden size bahsetmek istiyorum. Haritamız e, güzel. Yani hemen hemen Arkham City oyunuyla eşdeğer bir büyüklüğü var diyebilirim. Belki bir tık bir tık daha büyüktür. Bir tık daha büyüktür. Ee, burayı açtığınızdaki e, sizin gözünüze çarpan en güzel şey Batwing. Ee, biliyorsunuz Batwing, Batman'in bir yerden bir yere giderken kullandığı bir araç. Şimdi onu da e, deneriz birazdan. E, Batwing'le kolay, hızlı yolculuk yapabiliyoruz artık. Ve bu da e, bizim için çok güzel bir şey ve kolay bir şey açıkçası. Bir yerden bir yere giderken eğer sıkılırsanız direkt e, işte Batwing'le bu yere hızlı bir yolculuk yapabiliyorsunuz. E, şimdi bir de diğer noktalara değineceğim. Oyunda bazı azılı düşmanlar var ve bu azılı düşmanlar yani oyunun ana hikayesinin dışında gelişen bazı e, durumlar oluyor. Örnek veriyorum. Anarchy e, bize diyor ki Şu noktaya işte bomba yerleştirdim.
I've planted three.
İşte üç dakika içerisinde gitmezsen o bomba patlayacak ama bir taraftan bizim ana hikayemiz de ilerliyor. Burada Batman bir karar vermek zorunda ve e, Batman'in tabii kendi içerisinde e, yorumlayamadığı bazı şeyler de var. Hani Batman Arkham City'deki o kararlı Batman yok. Çünkü Batman Batman oluyor ve iki sene sonrası e, doğal olarak. Onun dışında e, Wayne Tech görsel açıdan biraz daha geliştirilmiş ve çeşitlendirilmiş. Batman Arkham City ile hemen hemen aynı. Sadece e, görsel açıdan biraz daha e, teknolojik bir <laughs> görüntüye bürünmüş diyebilirim. E, onun dışında özet kısmı çok güzel. Ee, yani zaman zaman tabii ben bunu çok yapmıyorum ama zaman zaman bazı arkadaşlar mesela aynı anda on on beş oyun oynayabiliyor ve işte bu oyunun da e, bazı kilit noktalarını unutabiliyoruz. Ee, özellikle checkpoint gibi düşünebilirsiniz. Her checkpoint'i geçtiğinizde e, bu özet kısmına işleniyor ve e, bu özet kısmından bu checkpointlere göz atabiliyorsunuz tekrardan. E, profiller aynı, çok değişmiş değil. Ee, bu arada Deathstroke'e Deathstroke gelince karşıma aklıma geldi. Ee, Deathstroke beni aşırı yordu. Çok yoran bir boss oldu. Kendisi e, bu oyunda işte Arkham City ve Asylum'da yok. Ama bu oyunda e, bana denk geldi ve zaten bir boss. Belki City'de e, yan görev olarak da çıkmış olabilir. Çok emin değilim. Yan görevleri çok yapmamıştım City'de. Sadece ana hikayeye odaklanmıştım. Deathstroke'un e, karşılaştığımız o e, an gerçekten çok yorucuydu. Yani Batman Arkham Asylum'da e, Scarecrow beni yormuştu ama ona da yorma denilmez yani Deathstroke'la karşılaştığınızda gerçekten e, çok güçlü bir boss Deathstroke. Ee, diğer e, işte Deathstroke'da Black Mask e, sekiz tane kiralık katil salıyor peşimize. Öyle karşımıza <laughs> çıktı. Ee, işte Deadshot'la falan da karşılaşacağız. Daha karşılaşmadım. Ee, onun dışında işte Batwing'den bahsettik. Ee, ha, bu arada artık hani etkileşimimiz var karakterlerle, evet. Ama daha da iç içeyiz. Yani örneğin Alfred'le Alfred'le üst üste konuşabiliyoruz. Yani Alfred'e işte soru soruyoruz.
I need any unassigned unit for special assignment.
Ardından
Stand by.
e, onun cevabını alıp tekrardan bir yorum alabiliyoruz. E, ve biraz önce anarki konusunda bahsettiğim olay bu. Mesela bir suç alarmı geliyor ama ben başka bir şeyle uğraşırken işte Batman bir kararsızlık yaşayabiliyor. E, ondan bahsetmiştim. Tabii e, grafikler daha iyileştirilmiş dedik. Şöyle biraz da bir e, dövüş mekaniklerini tekrardan göstermek istiyorum size. Gotham yine yaşayan bir Gotham. Fakat Arkham City'deki kadar çok fazla e, yaşayan şehirde düşman bulamıyoruz. Tabii e, soğuk bir Gotham ve bu kar, e, bu karı hissetmek, yürürken e, güzel bir kulaklığınız da varsa o kar seslerini e, güzelce <laughs> duyup ses kasabiliyorsunuz oyunda. Evet, şurada bir polis var. Hadi bakalım. Biraz bir haydut da görsem güzel olur. Ee, ha, Batwing'le bir yolculuk yapalım. Sinematikleri de görmüş olun hem. Ee, bence sinematik sahneler bu oyunda biraz daha fazla ve e, bölümde, bölümlerde ilerlerken ve daha da gelişmiş, daha güzel görüntülerle bu sahneleri görüyorsunuz. Şimdi bir Batwing'le uçalım bakalım. Batwing'in kontrolü bizde değil.
Then he's dead. Now maybe he's alive again?
Ama dediğim gibi bu şekilde
I can't keep track. Good thing we didn't join up with that crew. Those guys must be going nuts.
heh, hem de bir
If his operation's all messed up, I bet no one's watching his stuff.
düşman topluluğu gördük.
I seriously see.
The bat! Get him surrounded! They're fighting with that freak! Get him! Uh, get ready for a...
Tamam. Hadi bakalım. Batman olarak başlayalım olayımıza.
We gotta stop him! Can't...
Yani dövüş mekaniklerinin e, çok geri kalır bir tarafı yok ama bazı oyuncular tabii bu oyunu e, eleştiriyor. Ben gördüm bazı forum sitelerinde Batman Arkham Origins'te çok haksız yorumlar yapılıyor.
Check that out!
Ama bir Batman hayranıysanız zaten bu oyunu da oynamanız gerekir. E, Batman Arkham Asylum ve City'nin devam oyunu olarak göremeyebilirsiniz ama e, o oyunların gerisini anlatan bir oyun.
I can take... Just let me go!
O yüzden Ben kesinlikle e, size tavsiye ediyorum bu oyunu oynamanızı. Hele hele bir Batman oyuncusuysanız ve e, Batman oyunlarına, Batman'in kendisini hayranlık duyuyorsanız ben size tavsiye ediyorum. Ee, tekrardan bir kavganın içine girelim. Black Mask'in adamları bunlar da. Ee, oyunun ana hikayesi zaten birazcık Black Mask üzerine kurulmuş gibi. Ee, bu arada ha, şunlardan da bahsedeyim. Bunlar da önemli. Olay mahalli incelemelerinde e, biraz daha o bizim dedektiflik becerilerimizi geliştirmişler ve olay mahallini incelerken artık e, olay anını şekillendirebiliyoruz ve e, daha güzel, daha kesin yorumlar yapabiliyoruz. Bu arada e, Batman ve Joker hiç karşılaşmamış bu oyunda. Ve e, Batman Joker'i bu oyunla beraber tanıyor aslında. E, şu anda oyunda da e, Batman'i henüz görmedim.
We should pack it in.
Oyunun e, bakayım yüzde kaçı tamamlanmış. Bir onu göreyim. yüzde otuz beş tamamlandı. Joker'le karşılaşmadım.
I'm starting to feel like I got a target on my back.
Sadece suç mahallinde e, Joker hakkında bilgi aldım Alfred'den.
Relax. No one's gonna notice us. We're the only people out on the street. I'm pretty sure someone is gonna notice us. So, what are they gonna do?
Ee,
Call the cops?
evet, onu da ilettik sizlere.
In case you haven't noticed, cops are a little busy right now.
Onun dışında çok aklıma bir şey gelmiyor.
Relax. Don't worry about these citizens.
Ee, dediğim gibi yedi yıl önce çıkan bir oyun.
What they care about us.
Batman hayranıysanız kesinlikle oyunu indirimlerde alın. D L C'leriyle beraber alın. Ee, çünkü bu oyunun D L C'si de gerçekten güzel.
That's going down at Gotham Merchant. Yeah?
Ee,
Yeah. Saw a truck out front. Looked real suspicious. They're probably just transferring cash.
şöyle, şimdi bu özelliklerin çoğu zaten olan özellikler diğer iki oyunda da.
Nothing weird about that.
Ama işte biraz görseller, sinematik sahneler biraz daha ee, güzel olmuş.
Whoa, what is that? What you waiting for? Christmas?
Şu sersemletme bombasını da
I ain't going nowhere.
kaçmazlarsa
I'm down here waiting for you.
heh, bu sefer tuttu. <laughs> Sersemletme bombası da bu oluyor.
What's this guy's story?
Adam gerçekten sersemletiyor adamı. Onu da göstermiş olduk. O da güzel oldu.
Waste up!
Ee, oyun indirimlerde diğer Batman oyunları gibi yanılmıyorsam yedi yetmiş beşe düşüyor.
Whatever it is, I didn't do it.
Yaz indirimlerini beklemenize gerek yok. Batman oyunları yıl içerisinde birçok kez indirime giriyor. Ee, bu son sahneden sonra şöyle arkamıza Gotham'ı da alarak, o soğuk karanlık Gotham'ı da alarak sizlere veda etmek istiyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Available units, stand by for status update on potential assignment.
Hepinize sevgiler ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.